Yeni bir etkinlik, bir etkinlik daha. Neredeyiz?
Harbiye.
Cemil Topuzlu Harbiye açık hava sahnesi.
Ne yapmaya geldik? Konser dinlemeye geldik. Konserdeyiz.
Aynen.
Ee, bölüm beşin e, Star Wars in Concert etkinliğindeyiz.
Sıcak bir Haziran akşamı.
Evet.
Çok sıcak bir Haziran akşamı.
otuz, otuz küsür derece değil mi? Bugün bir de çok sıcaktı ya hava.
Evet.
Acayip sıcaktı.
Fena sıcak. Ee, ilk defa böyle bir açık havada böyle bir şey Star Wars etkinliği yaşıyorum ben.
Aynen. Ben de. İlk defa olacak. Bir de şey, ha hızlıca şey sor, beklenti. Yani bir şeyiniz var mı? Çekinceniz var mı? Hani açık havada ses düzeni nasıl olur? Hani bir ön yargı var mı?
Bak geçen sefer biz bunu Mayıs'ta, Mayıs ayında bölüm dört, dördü izlemiştik.
Evet. dört, dört, dört Mayıs.
Evet, Zorlu Gösteri Merkezi'nde çok iyiydi. Yani e, altyapı falan harikaydı.
İşte ama o kapalı, hani akustiği falan iyi.
Evet.
Şimdi benim bazı çekincelerim var. Açık hava olduğu için inşallah ses düzeniyle ilgili bir sıkıntı olmaz. Çünkü arka planda bir yandan da film oynayacağı için hani seslerin karışması vesaire bilmiyorum. İzleyip göreceğiz, tecrübe edeceğiz.
Senin var mı bir...
Senin var mı bir şeyin?
Yani benim burada e, konser dinlemişliğim sayılı. E, o yüzden çok aklımda kaldığını söyleyemeyeceğim ama hani açık hava böyle yazın açık havada bir e, Star Wars konseri ne kadar kötü olabilir?
<laughs>
Ne kadar kötü.
Ben, ben yalan olmasın, burada en son geçen yaz şey Pentagram konserine gelmiştim. Ee, ses düzeni güzeldi ama o, yani Pentagram canlı müzik. Şimdi burada film üzerine orkestra nasıl olacak bilemiyorum, göreceğiz.
Bu, bu arada kostümlü değiliz bugün.
Bugün kostümlü değiliz. Bugün
Ama ama dışımız beş yüz bir, içimiz galaksinin sesi. <laughs>
<laughs> Bugün üniformalarımızı giydik. <laughs> Kostümlerimizi değil ama <laughs> üniformalarımızı giydik.
ee, evet.
Sivil haldeyiz bugün.
Bir içeri girelim bakalım içerisi nasıl ama ortam burası hoş yani.
Evet.
Sonuçta birkaç takipçiyle de karşılaştık.
Karşılaştık, evet.
Selamlaştık. İçeride de bakalım ne olacak göreceğiz.
Fotoğraf çekimi.
Ee, devam edeceğiz. Bir içeri geçelim. İçeriden de birkaç görüntü paylaşmaya çalışırız.
İçeri girdik.
İçeri girdik ya, sahneyi beğendim.
Çok kalabalık.
Evet.
Ortam çok güzel. Birazdan daha herhalde hava kararacak. Kaç dakika var?
Ee, tahmini on üç dakika var.
on üç dakika var. Hava kararınca da arkada sahne de iyi görünüyor.
Evet.
Keyifli olacak.
Evet, bakalım inşallah. Keyifli geçer. Hava gerçekten çok sıcak abi, çok sıcak, acayip sıcak.
Bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Söyle.
Dünyanın hali şu anda nasıl olursa olsun bizi bir araya getiren Star Wars sevgisi bitmemiş.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Şu anda bunu burada görebiliyoruz.
Yalnız evet, gerçekten çok fazla da hayran var ortalıkta. Yani
Acayip hayran var. Cosplay yapan bayağı insan var. Bu sıcağa rağmen kostümle gelen ben bir iki kişi gördüm.
bayağı hayran. Evet, saygı duydum.
Vallahi tebrikler yani.
Burada ne eksik biliyor musunuz? Pyro. Havai fişek falan olsaydı böyle bazı sahnelerde belki vardır.
Ha, evet.
Belli olmaz, sanmıyorum ama.
Ben de zannetmiyorum o kadar.
Bir hiç altyapı,
Göremiyorum.
Ona çok şey yapacaklarını zannetmiyorum.
o altyapıda bir şey görmedim ama güzel olurdu. Ya bir, bunu bir ışık gösterisiyle falan destekleselerdi güzel olurdu ama neyse, en azından arkada harika bir görsel şölen olacak.
Evet, evet, evet. Aynen.
Bölüm beşi izleyeceğiz.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kudret sizinle olsun.
Kudret sizin olsun.
Good evening, Istanbul! Now, I'm gonna try this, and I apologize in advance. Hepiniz hoş geldiniz. Sadly, that's, that's all I've got. The rest is in English, I'm afraid. Uh, my name is David Mahoney, and I'm delighted to welcome you to this very special performance. And joining me on stage are the incredible musicians of the Istanbul, uh, Istanbul Film Orchestra. Let's hear it for them. May the Force be with you. <laughs> That was a very easy applause. May the Force be with you as we experience John Williams' incredible, incredible music for this film. And if you haven't been to a show like this before, I should mention that our performance goes right to the end of the credits. So when the film finishes, please stay behind to the end of the credits to hear this wonderful orchestra in all its glory. So Istanbul, are you ready to go to a galaxy far, far away? Good answer. Make some noise, go wild, go crazy for Star Wars!
I love you. I know.
If you only knew the power of the dark side. Obi-Wan never told you what happened to your father.
He told me enough. He told me you killed him.
No. I am your father.
Evet. Bitti.
Bitti. <laughs> Beklediğimden çok daha iyi gidiyor.
Bitti. Güzeldi.
Güzeldi.
Sesle ilgili tereddütlerin kalmadı.
Sesle ilgili bir hiçbir sıkıntı olmadı. Sadece açılışta nota kaçırdılar. Bir yerde bir orada bir patladılar. Ona o kadarcık olur.
Bu kadarcık olur.
Onun dışında iyiydi.
O kadar e, dışı da iyiydi, iyiydi. Ve şey güzeldi. Yani seste, senkronizasyonda orada bir sıkıntı yok.
Yok yok. Gayet güzel aktı yani.
Evet.
Benim şu ana kadar hiçbir konserde görmediğim bir şey oldu yalnız. Siz de fark etmişsiniz herhalde. Finalde çalan Imperial March'ta bütün herkes alkışla tempo tuttu.
Aynen.
<laughs> Imperial March'ta tempo tutan tutan şey, şey kitle ilk defa duydum.
<laughs> Şey şey gibi. Düğün kapanışı gibi oldu. <laughs> Güzeldi.
<laughs> Evet, güzeldi. Ee, sıcak bir Haziran akşamıydı. Biraz terledik ama keyifliydi. Bir sonraki etkinliğe kadar Kudret sizinle olsun.
Ateşin kostümleri herkesi büyüler. Nikon'un koleksiyonu arşa değer. Oğuzhan Işıklı.
Hükmeder. Kudret seniyle bizi izliyorsan eğer, Galaksinin sesi dinlemeye değer.